Fenerbahçe'nin Samsunspor'dan yeni transferi Anthony Musaba, sarı lacivertli formayla ilk maçında 2 asist birden yaparak müthiş bir başlangıca imza attı. Süper Kupa yarı finalinde Samsunspor ile karşılaşan Fenerbahçe'de yeni transfer Anthony Musaba, ilk gol katkılarını eski takımına karşı yaptı. Adana'da oynanan mücadelede etkili başlayan Sarı Lacivertlilerde Hollandalı kanat oyuncusu Anthony Musaba, sağ çaprazdan ceza sahasına girip ortaya çıkardı ve Kerem Aktürkoğlu skoru 1-0'e getirdi. Fenerbahçe'nin devre arasındaki ilk transferi olan Musaba, ilk asistini eski takımı Samsunspor'a karşı yaptı. Musaba'dan bir asist daha, Anthony Musaba, müsabakanın 67. dakikasında bu kez Kolombiyalı forvet Jason Duran'a gol pası vererek ikinci asistini kaydetti.